Herkese. Evet, artık son söz Merve'ye kaldı. Merve, senin adına da yani Fenerbahçe kariyeri önemli başarılarla dolu. Gerçekten hem Avrupa'da, ligde, şampiyonluklar, Türkiye kupaları yaşadın. En başarılı sezonlarımızdan biri olarak bunu da nitelendirebiliriz, değil mi?
Evet, bu sene de çok güzel geçti. Keşke buraya 3. kupamızı da getirseydik. Ama ne kadar çalıştığımızı gerçekten bu kupalar bile gösteremez, onu söyleyebilirim. Ben de söyleyeyim unutamadığım anları o zaman. Ben 2-3 tane söylemek istiyorum.
Tabii.
Galatasaray maçımızı hatırlıyorum. İlk oynadığımız Galatasaray maçımızı. Yaki sakatlıktan dönmüştü. Maret daha yeni gelmişti. Çok gerideydik orada da. 4. setti galiba. Tam hatırlamıyorum sayı. 23-18'di belki de, bilmiyorum tam olarak hatırlamıyorum ama çok güzel bir şekilde o gün belli ettik ve ne kadar şeyler yapabileceğimizi, başarabileceğimizi o gün başladı her şey diye düşünüyorum. Ondan sonra Galatasaray maçından sonra bir çıkışa geçtik. Oradan kupayı kazandık zaten. 3 tane çok önemli maçı üst üste almak. Pardon, 2 tane. 3 tane mi oynadık ama bitti. <laughs> 3 tane pardon.
Ama o kadar maç oynayınca normal.
<laughs> Doğru ama gerçekten hepsi birbirinden değerli bizim için.
40 tane maç dile kolay.
Orada gösterdik ki biz her kupaya talibiz. Çok şey başarabiliriz. Taraftarımızın desteğiyle zaten oraya doldurdular her zamanki gibi. Bizim kendimize inanmamızı, güvenmemizi sağlıyorlar. Onlara çok teşekkür ediyoruz yanımızda olduğumuz için. Ayrıca bu iki kupayı Hakan abimizle de armağan ediyoruz. Onunla başladık bu yola. İnşallah bu iki kupa onu da çok mutlu edeceğine inanıyorum. Onun dışında Eczacı maçı gerçekten unutulmazdı. Şampiyonlar Ligi'ne gitmeye kaçırdık. Çok savaştık onun için ama olmadı. Maçı kaybettik, iki maçı kaybettik. Üzerine çok az bir süre var ve toparlanmak zorundasınız. Finali kaybedebilirsiniz. Ben o sırada Eda'yı hiç unutamayacağım. İkimiz o sırada bench'te oturuyorduk. Yaki bir tane smaç vurmuştu. O sayıyı aldı, Eda içeri giriyordu. Yaparız dedi, bir şeyler dedi. Ben öyle bir şey oldum ki. Yani onun duygusu bana geçti o sırada orada. Sonra içeri girdik. Eda zaten orada 3 blok ya da 4 blok yapmıştı, hatırlamıyorum. Orada herkesin gözü sanki böyle hani biraz açılmadı, böyle inanamadı yani. Her şeyi yapabiliriz ona. Sanki o anda süper, evet, süper, süper güçler gelmiş gibiydi yani takımımıza. Yani çok orada yani unutulmaz bir andı. Yani herkese tebrik ediyorum. Kalbiyle, her şeyiyle oynadı.
Evet.
Finale çıktık. Galatasaray maçının ilk maçı, final maçının ilk seti de çok zordu bizim için. Oradan da çok büyük bir geri dönüş oldu. Tabii bu finale oynayan oyuncuların karakterinin ortaya koyması da sonuca çok yansıdığına inanıyorum. Arkadaşlarımla gurur duyuyorum. Hepsinden bu sene çok şey öğrendim. Karakterlerine, gönüllerine Tebrik ediyorum. Onları öpüyorum. Kocaman. <laughs>
Hakikaten alkışlanacak bir final oldu. Bravo Merve. <laughs> Yani <laughs> oyuncu olarak da karakter olarak da gerçekten çok güzel bir topluluk bir araya gelmiş ve iyi ki de Fenerbahçe formasını giydiniz, Fenerbahçe için ter döktünüz ve bu başarıları bize yaşattınız.
Biraz heyecanlı bir final oldu be.
Ben tüm taraftarlarımız adına bizlere yaşattıklarınız için ve bundan sonra yaşatacaklarınız için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Nice kupaları birlikte kazanalım ve burada çok güzel programlar yapalım diye artık noktayı koymak istiyorum. Ve bir geleneğimiz olan Sarı Melekler'le artık veda edelim. Sevgili seyirciler, Sarı Melekleri ağırladık. İki kupanın öyküsünü bize anlattılar. Nice başarılara diyelim, nice şampiyonluklara diyelim ve vedayı hep beraber yapalım. Sarı Melekler o, Sarı Melekler o, Sarı Melekler o, Sarı Melekler o.